Muş'un Korkut ilçesine bağlı Akyazı köyünde elli dört yaşındaki muhtar Ferit Yasit bayram namazı sonrası evinin önüne geldiği sırada aralarında husumet bulunan M Ö ve üç oğlunun silahlı saldırısına uğradı. Ağır yaralanan Yasit köye gelen yüz on iki acil sağlık ekipleri tarafından kaldırıldığı hastanede yapılan müdahaleye rağmen yaşamını yitirdi. Morga kaldırılan Yasit'in cenazesi otopsinin ardından köye gönderildi. Olayın ardından köyde önlem alan jandarma ekipleri zanlıların yakalanması için operasyon düzenledi. Köy çıkışında yerleri tespit edilen zanlılar jandarma ekiplerine ateş etti. Çatışma sırasında baba M Ö intihar etti, bir oğlu yaralandı. Olayla ilgili M Ö'nün iki oğlu da gözaltına alındı.